Bugün E A'in herkese bedava verdiği on bin cevheri nasıl alacağınızı anlatacağız ve hala düzelmeyen görev modu bug hakkında da konuşacağız. Birazdan yapacaklarımız için on bin cevher için like'lar, yorumlar yapar. Bu videomuza herkes de coşturacağınızı biliyoruz. Herkes göndersin, coştursun ve bu videoyu hızlı bir şekilde bin de yaparız, bin beş yüz de yaparız, iki bin de yaparız diyoruz ve o zaman like'lar atıldıysa, yorumlar yapmaya geldiyse bu videoya hazırsınız demektir.
Evet.
Ve başlıyor muyuz?
Evet.
Başlayalım. Nasılsın ben?
İyi mi hocam, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video. Şimdi ilk olarak sol alttan görevlere gelelim.
Geldik.
Buradan da gördüğünüz gibi hafta sonu görevlerine gelelim. Burada biliyorsunuz bu görev düzelmedi.
Yok.
Normalde biliyorsunuz hafta sonu görev modu iki gün. Cumartesi, pazar ve iki gün boyunca zaten konuştuk. Düzelmedi. Hafta sonu görevi de bitti. Artık ne olacak? Ne bitecek göreceğiz. Ama yapmaları gereken şu. Ya bu olay için herkese bir hediye paketi vermeleri lazım. Ama tabii onu da yaparlar mı? Şu orada da bir şüpheli. Çünkü biliyorsunuz yılın son günlerindeyiz. Artık yeni yıla son üç gün kaldı. Çalışıyorlar mı çalışmıyorlar mı onu bilmiyoruz. Çünkü normalde hani anlayacağınız üzere bu etkinliğin şenlikli fikstürlerinin ilk üç haftaki oyuncularını bir anda hepsini ekledikleri için çalışmıyor olma ihtimali çok yüksek. Ama yine de belki bir hediye paketi gelebilir bugün içinde. Ama yine de gelmeyebilir. Kesin bir şey söylemek zor ama bunu düzeltmeleri lazım. Artık ne zaman düzelir? Bugün içinde bir hediye paketi gelir mi? Gelmez mi? Onu da göreceğiz. Onu da söylemek istedik ama işte yapacağımız bir şey yok. Hani herkese bu sorun var. Dün de oynadık biz de Pogba hesabında hafta sonu akşam böyle saat dokuz on gibi falan oynadık. Hafta sonu görev modu. Ne çıktı? yüz sekiz gen bir oyuncu çıktı. Yani bu saçma saçma işler yapıyor hocam. Ben anlamıyorum ki ya. Nasıl yap becerebiliyorsunuz? İlk hafta çalışan görev ikinci hafta nasıl bozuluyor? Ben onu hala anlamıyorum. Bu bana mantıklı. Bilerek mi yapıyor? İlgi mi lazım? Ben anlamıyorum ki bunları ya. Yani bazen düşünüyorum acaba bilerek yapıyorlar bunlar.
Ee, konuşulsun biraz.
Bilerek konuşuyorsun, ilgi olsun diye mi yapıyorlar? Ben artık ona inanmaya başladım artık.
Yani sonra çözeriz zaten, sorun değil falan.
Evet. Şimdi bunlara başladık değil mi? Şimdi ne yapalım? Mağazaya gelelim mi?
Gelelim.
Buradan da yeni üç bin C paketimiz açalım. O da gelsin.
Ee, yeni bir şey var mı? Yok.
Bilmiyorum ki ne var. Bu yüz on bir, yüz on üç falan gelmiş.
Gerek yok onlara.
Artık açma zaten onları biliyorsunuz. A Armayı, Arma üç bin açalım hocam yine.
üç bine de gerek yok aslında ama. Bakalım.
Dün açmadık üç bin bu hesapta. Bakalım bir şey fark edecek mi?
Evet, bugün belki belki bir şey gelir.
İngiltere, S N T, Brighton Hove Albion'dan Danny Welbeck.
Yok, gelmiyormuş. Bir şey gelmiyor. yüz on iki gen geliyor.
Evet.
Tamam.
Şimdi başka bir yerde yeni paketler var mı? Onlara bakalım.
Yok galiba.
Mağazada. Nerede ne var? Var mı bir şeyler? Aa, bunlar yenilenmiş bak.
Bak bu sefer yenilenmiş, evet.
Bu sefer bunlar yenilenmiş çünkü bu hesapta açtığımız için bitmişti.
Hatırlarsınız.
İstiyorsanız yine açarız.
Aynen.
Sıkıntı değil. Zaten dün bu Chelsea paketi dün gelmişti.
Aha. Evet.
Ama değmez.
Yine üç tane yüz on beş var da paket yüz sekizden başlıyor. Şimdi açacağım o paketi. Aa, bu yüz sekiz gen Totu kayısı da çıkacak. Veya başka yüz sekiz gen çıkacak. Hiç aklında bile kalmış.
Çok geniş ya.
Çok çok geniş aralık olduğu için ondan dolayı bu biraz zor.
Aralık çok. Biraz zor.
O yüzden de biz tavsiye etmiyoruz açmanızı. Onun yerine gidin normal etkinlik paketlerini açın. En azından parça veya Army X P C onda katkı sağlayabilir. Şimdi bugün bedava on bin beş yüz cevhere nasıl alabileceğinizi geçelim. Şimdi ilk olarak nereye geliyoruz bunun için? Öne çıkana geliyoruz.
Geldik.
Şimdi öne çıkanda burada yeni yıl kutlaması var. Hocam bu E A var ya, çakal çakal. E A çakalın önünde gideni. Bu yeni, yeni yıl kutlaması ilk oyuna girdiğimizde hani yenilendikten sonra ilk başta çıkıyor diye bu şeylerde pop-up kısmında diyeyim. Art bugün çıkmadı biliyor musun bu? Hani insanlar onu unutsun, bunu almasın diye mi uğraşıyor bunlar bu be-, bir şey bedava ödülleri?
Unutalım işte.
Ben onu da anlamıyorum ki.
Ama mesela o günlük fırsatlar var ya, şey yani böyle points, karışık paket.
Paralı mı? Paralı olan mı?
Hani sürekli çıkıyor mağazada.
iki yüz elli lira.
Aynen.
He.
Onu her gün atıyor ama ekrana.
Evet bak bu bugün çıkmadı. üç hesapta da çıkmadı. Sonradan aklımıza geldi. Dedik burada bedava bizim yeni yıl kutlaması ödülümüz var. Buradan bedava geliyorsunuz. bin beş yüz cevher alıyorsunuz. Dediğimiz gibi normal çıkıyordu. Bu oyuna girince pop-up kısmında diyeyim, bu kapatılan köşedeki şeylerden. Ama bugün çıkmadı. Buradan bedava bin beş yüz cevherimizi alıyoruz.
Aldık.
Daha sonra aktivite kısmına gelelim.
Geldik.
Buradaki günlük görevlerimizi bitiriyoruz. Buradan en az üç yüz cevher. Hatta reklam izle görevinden altmış geliyor. Diğer görevlerden de bir kırk falan alsanız. Buradan en az üç yüz dört yüz cevher alıyorsunuz bugün içinde.
Doğru.
Ondan sonra ne yapıyoruz biliyor musunuz hocam? Geliyoruz buradan F C Points cevher kısmından cevher kısmına. Ve gördüğünüz üzere burada günlük yüzden üç yüz tane, üç tane yüz, üç yüz cevheri de buradan aldık mı?
Aldık.
Aldık, bitti değil mi? Şimdi ondan sonra nereye geliyoruz? Oyna kısmına geliyoruz. Buradan futbol merkezine geliyoruz öncelikle. Futbol merkezinde
Ben yine her, her futbol merkezine gelince buraya tıklıyorum ya.
evet.
Buradayız.
Evet. Ee, bir şey merak ediyorum. Futbol merkezi hazır gelmişken bir girebilir miyiz?
Ne? Toto kesin yenilenmiştir.
Bu Totu, Totu maçı yenilenmiş mi? Bu bana bakabilir miyiz? Bir bakabilir miyiz? Merak ettim. Niye yenilemiyorsun ki bunu?
Yok.
Ben anlamıyorum vallahi. Ne yapmaya çalışıyor bunlar ya. Şimdi buraya geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi iki tane kulüp görevimiz var. Biri CONMEBOL Libertadores. Biri de Premier Lig. Bunların ikisinden de toplam dört yüzer cevherden sekiz yüz cevher geliyor. Libertadores'te cevher vardı değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Ee, vardı galiba. Var.
Evet, evet. Buradan dört yüz, dört yüz, sekiz yüz cevher iki görev modunu oynayarak alabiliyorsunuz. Ondan sonra nereye gelelim? Canlı etkinliklere gelelim. Şimdi buradan nereye geliyoruz? Görev moduna geliyoruz. Görev moduna geldik. İlk olarak görev modunda günlük görevimizi oynadıktan sonra bedava buradan yüz cevher alıyoruz. Bak şunu söyleyeyim mi? Burada bunu mesela her gün oynayarak bir ay boyunca üç bin cevher oluyor. Bir sene boyunca bunu her gün oynarsanız üç, O otuz altı bin cevherden fazla cevher geliyor. Bayağı bir güzel yani. Baktığımızda şimdi bugünkü en önemli yerimiz ne? Buzlu mücadele üç. Bedava beş bin cevheri zaten bunu bitirince buradan alıyoruz ve yanında iki yüz elli cevherle iki yüz elli derece yükseltme puanı ile beraber e, ne?
Zorlu nasıl bugün?
Zorluk mu?
Zorlu nasıl?
Bir tane Juventus maçı var. Juventus'un muhteşem dönemler takımına karşı oynuyoruz. O biraz bir tık zor. Geri kalanları çok zor değil. Son maç kimle oynuyordu? Bayern Münih'e karşı oynuyoruz.
İyi.
Hocam normalde en zor maçın en son maç olması gerekirken gidiyorlar bunlar aradaki maçları zor yapar.
Evet evet.
Juventus maçı bugün üçüncü maç olması lazım galiba. Hani bir, bir beceri iki, ikinci maç yani toplam üçüncü ilerleme şey olması lazım. Buradan bedava bunu da oynayarak bedava beş bin cevherimizi de alıyoruz ve artık bunu bitirdikten sonra bizim gibi düzenli olarak üç görev modunu da kaçırmadan oynayanlar için ekstradan bedava cevherler var. Şimdi o nerede derseniz ana sayfamıza dönelim ve sol alta gelelim. Sol altta gördüğünüz gibi bu buzlu görevlerin hepsi bitti. Burada şimdi neyimiz var? on beş buzlu mücadeleye katıldığımız için bin cevherimiz var, değil mi? Bir de üstüne üç buzlu mücadelenin beşinci turunu yani sonuna getirdiğimiz için de buradan ekstradan bin beş yüz cevherimiz var, değil mi? Bu da geldi. Ve ayrıca da burada görüyorsunuz neyimiz var? Buradaki görevlerin tamamını tamamladığımız için otuz parça, değil mi? Ve kış harika stadımız var. Şimdi hocam bu kış harika stadı o kadar üşengeç adamdı ki bunlar. Geçen seneki stat vardı ya, etkinlikte vermişti. Aynı stat.
Bakalım. Şöyle geldik.
Aynı stat.
Direkt soyunma odasına bakabiliriz.
Evet. Aynı stat. Ee, geçen seneki stat değil mi bu? Aldıktan sonra dedik ki bakalım hani belki yaparız. Geldik buraya. Ula baktım yok.
E aynı.
Baktım yok. Dedim hani belki şey baga falan gidip oyunu kapatıp açtım. Bir baktım sonra yine yok. Sonradan aklıma geldi. Ulan dedim bunlar bize geçen sene kış harika stadyum vermişti. Yine mi aynı stadyum verdiler diye düşündüm. Yani sonuç olarak bugün bu az önce söylediklerimizi yaparak bedava tam olarak on bin beş yüz cevher alabiliyoruz. Yani baktığımız zaman gayet güzel. Yapmanız gereken ne? Günlük görevleri tamamlamak, iki bin yirmi altı ödüllerini almak. Ondan sonra bu görev modunu oynamak. Dediğimiz gibi görev modu sadece bir Juventus maçı zor. Geri kalan maçlar çok zor değil. Ondan sonra da mağazadan cevher reklamlarını izleyip isterseniz de o futbol merkezindeki iki tane görevi oynayarak alabilirsiniz. Onları da oynamazsanız sekiz yüz cevherinizi alır. Hani almış olur. Bu az önceki söylediklerimizi yaparak da hani onları yapmasanız bile dokuz bin yedi yüz cevher almış oluyorsunuz. Yani baktığımız zaman gayet güzel.
Yani Toto öncesi bir günde on bin bayağı güzel.
Artık evet bir günde on bin cevher hocam.
Bayağı iyi.
Baktığımızda bayağı iyi yani.
O yüzden dediğimiz gibi hani her şey aslında Oyunda ve gözünüzün önünde.
Evet.
Yapmanız gerekenler çok basit. Çünkü hepsi önünüzde. Gizli bir şey yok ortada.
Evet.
Hepsinin belli bir yeri var. Kolay, basit. En zor olanlar maç olanlar. Onu da zaten oynarsınız yani. Çok zor değil en sonuçta. Ama diğerleri çok basit.
Bir de şöyle bir, şöyle bir şey var.
Yaparsınız.
Şimdi bu buzlu mücadelenin acaba dördü gelecek mi?
Onu da bekliyoruz bakalım.
Bakalım Sapör dört tane dedi. Ama devamı görev bitti.
Ama devamında da gözükmüyor şu an. Hani yanında da gelmemiş bir şey.
Görev bit-, bir şey ama yanına hemen gelmiyor bu arada.
İşte belki gelir ama
Mesela bak geçen perşembe gelmişti değil mi en son galiba? Perşembe gelmişti. Bugün pazartesi geldi. Bu görev mesela bir hafta var.
göreceğiz.
Hani o görev, bazı insanlar o görev de bug'a girmiş bu arada, biliyor musun?
Ne için?
Oynadı hani oynadığı halde o şey var ya, hani son beşinci maçı kazan olayı var ya, onu falan saymayanlar da var. O görevde bug'a girenler var. Yani aslında bu görev onun en az bir kere daha gelmesi lazım.
Gelirse güzel olur.
Bakalım sonuç olarak durum bu şekilde. Dediğimizi yaparsanız bugün bedava cevherlerinizi alırsınız. Başka bir şey kaldı mı?
Kalmadı. Bu şekilde videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.